Hoş geldiniz. Madem bu kadar Ben on talebi var, ben de karşılamak istedim. Karşınızda Ben on Evrimi. Ben on, Cartoon Network'te yayınlanmış Amerika yapımı bir çizgi dizidir. Klasiğin ilk bölümü Aralık iki bin beş, son bölümü ise iki bin sekiz yılında yayınlanmış. Duncan Rowley, Joe Casey, Joe Kelly, Steven Seagle dörtlüsü birlikte karakteri oluşturmuşlar. Bugüne kadar üç büyük ödüle layık görülmüş ve birini de kazanmıştır. iki bin yedi Emmy ödülü, canlandırmada seçkin bireysel başarı ödülünü almış. Ben on iki bin beşte çıktıktan sonra öyle bir ivme kazandı ki şu an günümüzdeki marka değeri tam beş milyar dolar. Seriyi öyle böyle tanıttım. Şimdi sırasıyla çizgi roman, çizgi film, film ve oyun evrimine bakacağız. Ama önce intro, sonra video. Dur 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 dur, ufak bir hatırlatma. Artık her videonun altında en iyi yoruma çizim hediye ediyorum. Ayrıca ayda bir en iyi üç yoruma tişört, çizgi roman gibi ufak tefek hediyeler veriyorum. Ha bu arada bu tişörtü de ben tasarlıyor veya ben çiziyorum. Hadi bakalım, iyi yorumlar, iyi seyirler. İlk olarak klasiğin çizgi romanlarına bakarsak D C çatısı altında Cartoon Network Action Pack serisi yayınlanıyordu. Ben on No iki ile ilk çizgi romanına kavuştu. Daha sonrasında Action Pack No dört, No altı, No yedi derken ara ara bazı sayılarda yer almazken yirmi altıya kadar birçok sayıda yerini aldı. Hızlı bir atlayış yaparsak Alien Force'un ilk çizgi roman sayısı da Action Pack'in yirmi yedinci sayısıydı. Burada da şunu belirtmeliyim. Buralarda genelde evrimlerde karakterin karakteristik özelliklerinin değişip değişmediğini anlatıyorum. Ama çizgi romanlar çizgi filmlerle neredeyse aynı tonda yazılıp çiziliyordu. O yüzden karakterler bildiğimiz gibi. Devam. No yirmi yediden kırk altıya kadar yine Alien Force'un hikayeleri Action Packs'te yayınlandı. Ardından da Ultimate Alien'a geçildi. No altmış yediye kadar da ara ara belli crossoverlarla birlikte yayınlanmaya devam etti. Bu bahsettiğim çizgi romanlar dışında D C çatısı altında olmadan da bol bol Ben on çizgi romanı piyasaya çıktı. Omniverse'ün direkt Ben on adıyla yayınladığı dört sayılık bir serisi, Ben on Classic adıyla çıkarılan dört sayılık yine bir seri, Ben on Omniverse Halloween Special falan filan derken öyle böyle bir sürü seri yayınlandı. Karakterin temeli bir çizgi roman olmadığı için çizgi romanları genellikle satış odaklı. Hikayelere böyle aman aman katkısı yok. Şimdi ana kaynağa yani çizgi filmlere geçebiliriz. İlk olarak iki bin yedi Aralık iki bin beşte Ben on adıyla bugün bildiğimiz klasik çıkışını yaptı. Çıkışını yaptıktan kısa bir süre sonra büyük küçük demeden epey bir sevildi. E haliyle büyük bir hayran kitlesi de elde etti. iki bin beş yılından iki bin sekiz yılına kadar tam dört sezon yayınlandı. Epey hoş çizimler olan klasiğimizin I M D B notu da yedi nokta üç. Klasik iki de animasyon filmine sahip. Birisi seri devam ederken iki bin yedi yılında çıkış yapan Omnitrix'in Sırları, diğeri ise iki bin on iki yılında çıkış yapan Ben on Uzaylıları Yok Et.
Gelelim seriye bambaşka bir hava katan Ben on Alien Force'a. Alien Force iki bin sekiz yılında çıkıp iki bin on yılına kadar yayın hayatına devam etti. üç sezon sürdü. O da klasik gibi I M D B'den yedi nokta üç puan aldı. Herhangi bir animasyon filmi çıkmadı ama seriye bambaşka bir hava kattı. Gelelim şimdi aynı çizimlerle yayın hayatına başlayan Ultimate Alien'a. Ultimate Alien iki bin on yılında çıkış yaptı ve iki bin on ikiye kadar devam etti. üç sezon sürdü. Diğer seriyi geçerek I M D B'den tam yedi nokta altı puan aldı. Ultimate Alien'ın kendisine ait bir animasyon filmi yok ama Generator Rex ile güzel bir ortak bölüme sahip. Öyle böyle seri devam ederken bir karar verildi ve çizim tarzı epey bir değişikliğe uğradı. iki bin on iki yılında Omniverse serinin devamı olarak çıkış yaptı. Seri her ne kadar güzel olsa bile ne klasik ne de Alien serisi kadar iyi çizimlere sahip değildi. Omniverse iki bin on dört yılında bitmesine rağmen sekiz sezon yayınlandı. Kısa bölümler ve kısa sezonlar oldukları için bu kadar sezon sayısına sahip. E bir de animasyon kalitesi diğer seriler kadar kaliteli değil. Omniverse ile bu evrenin son çizgi filmi şimdilik çıkışını yaptı. Omniverse de bu evrendeki en düşük I M D B ile noktasını koydu. altı nokta sıfır. Seriyi ufacık bir rafa kaldırdılar. Hayranlar çok iyi bir şey geliyor galiba diyordu ve o geldi. Ben on Reboot. Tabii ki bakmayın böyle anlattığıma, tamamen hayal kırıklığı bir seri oldu. Yaş aralığı yedi yetmişten sıfır yediye düştü neredeyse. Çizimler, animasyonlar, karakteristik özellikler, hikaye ve benzeri her şey çok kötüydü. Bildiğimiz seriye ihanet desem yeridir. Ama tabii ki bu serinin de kendisine ait bir kazancı vardı. O da oyuncak satışı. Bu satışlardan ve basit animasyonlarından kaynaklı iki bin on altı yılından iki bin yirmi bir yılına kadar sürdü. I M D B'den de iki nokta yedi aldı. E haliyle gelmiş geçmiş en düşük not alan Ben on yapımı oldu. Son olarak bir de iki bin yirmi yılında Reboot'un çizimleriyle Ben on Evrene Karşı animasyon filmi çıktı. O da I M D B'den beş nokta yedi aldı. Şimdilik Ben on çizgi film olayları böyle. Ama iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları içerisinde kesin olarak bir dönüş bekleniyor. Benim öngörüm iki bin yirmi iki yılında çıkacağı yönünde. Bu serinin reboot'tan çok aykırı ve eski tonlarda olacağı konuşuluyor. Bununla ilgili zaten kocaman bir videom var. Yukarıdaki karttan videoya ulaşabilirsiniz. Film evrimine geçtim ama ne anlatayım gerçekten bilmiyorum. Ben ten'in iki tane kötü filmi var. Birisi Ben on Klasik döneminde yani iki bin yedide çıkmış olan Zamana Karşı. O I M D B'den dört nokta üç puan aldı. Filmin bütçesi de on sekiz milyon dolar. Ne kadar hasılat yaptığına dair bir bilgi hiçbir yerde bulunmuyor. İkinci filmimiz Ben on Uzaylı Kovanı. O da iki bin dokuz yılında çıkışını yaptı. Alien Force kafasında ilerliyor. O da I M D B'den dört nokta yedi aldı. kırk milyon dolar gibi iyi bir bütçeyle çekildi. yüz on dokuz milyon dolar da hasılat yaptı. Ve maalesef ki ikisi de vasat ve vasat altı filmlerdi.
Ama son olarak şunu ekleyeyim. Warner Bros'un yüksek bütçeli bir Ben on film fikri bulunuyor. Umarım D C Marvel kalitesinde bir Ben on filmi görürüz. Zor ama imkansız değil. Son evrime, yani gelelim oyunlara. Aslında buraya Browser Ben on oyununu koysam yeridir. Neredeyse tüm ülke bu oyunu biliyor. Tabii ki o listemizde yok. Listeyi hızlıca okuyup geçeceğim ve Metacritic puanlarını ekleyeceğim. Bu listeden iki üç oyun oynadım, hatta yakın zamanda da canlı yayınlarda yer verdim. iki üçünü de bitirdim zamanında. Genel film oyunları gibi karakteri yönetmek keyif veriyor. Bunun dışında gerçekten çok kötü oyunlar. Yani çok kötü oyunlar. Tamam, bir Arkham kalitesinde oyun beklemiyorum. Ama en azından şöyle elle tutulur bir oyun olsaydı hem keyifle gömer hem de bol bol överdim. Neyse, bakalım listeye. Ben on, Protector of Earth, Alien Force, Fusion Fall, Alien Force Vilgax Attack, Alien Force The Rise of Hex, Ultimate Alien, Cosmic Destruction, Punch Time Explosion, Galactic Racing, Omniverse, Omniverse iki, iki bin on yedide yine bir Ben on, son olarak iki bin yirmide Power Trip. Oyunları da böyleydi. Üstlerine öyle çok çok konuşulacak oyunlar değillerdi. Ben on sevdiğimiz bir karakter. Her zaman ekranlarda güzel hikayelerini görmek istiyoruz. O yüzden yenisini merakla bekliyorum ve videonun sonuna geliyorum. Kanalıma olan tüm destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel ve huzurlu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Make your feelings fly like a feather. Don't let it harden in this cold weather. We can be better friends, and for the enemies is not our end. You will see, we will.